Sakindere e, çok iyi bir şekilde devam ediyor. Burası istediğimiz noktaya geldiği zaman hem buradan on beş metre genişliğinde e, göl evlerine yol açacağız. Aynı zamanda üst kademeden de büzlerimizi falan getirdik. Yine on beş metre genişliğinde dört mevsim evlerine giden, Aktaş'a giden bir yol daha açacağız. Caminin, Hatip Camii'nin önünde iyileştirmeler yapacağız. Buradaki araç sirkülasyonu tahminimizin çok üzerinde artacak. Ee, Ereğli'nin iş trafiğinin bu bölgede boşalmasını sağlayacağız. Zaten eski yol, Sakindere yolu çok dik bir yoldu. Kış aylarında vatandaşlar çok zorluk çekiyorlardı. Bunları kale aldık. Bir de buradan bir boşaltma noktası olması gerektiğine inandığımız için bu yola çok büyük masraflar yapmak suretiyle büyük meşakkatle işçilerimiz çalışıyorlar. Ee, son derece başarılı bir şekilde kış aylarına rağmen çalışmalarımıza devam ettik. Şimdi yaz ayları da geliyor. Daha rahat bir şekilde yolumuza devam edeceğiz inşallah. Epey mesafe aldık. Ee, aynı çalışmayla aynı hızla devam edeceğiz inşallah. Trafik rahatlaması için terminalden itibaren Ahmetçikler istikametine giden çok geniş bir yol açacağız. Yani Erdemir Caddesi'ne trafik inmesin diye, ihtiyaçlarını o yollardan gitmek suretiyle karşılasınlar diye e, Ereğli çapında çok geniş bir platformda çalışmalarımız devam ediyor.